Şekilde birim kareler üzerine çizilmiş dört farklı üçgen gösterilmiştir. Bu üçgenlerin kaç tanesinde açıortay, kenarortay ve yükseklik aynı doğru olabilir diyor. E, açıortay, kenarortay ve yüksekliğin aynı doğru olması için e, bir kere ikizkenar üçgen olması gerekiyor. E, bakın burada hemen görebiliyoruz değil mi? Bu e, üçgenimiz ikizkenar üçgen. Çizdiğimizde bu yüksekliktir. Aynı zamanda bakın kenarı ortalar. Aynı zamanda nedir? Açıortaydır. Peki başka bir ikizkenar üçgen var mı? Bakıyorum üç birim, dört birim bu değil. Değil mi? Ee, burada baktığımızda e, şu uzunluğa bakalım. Bakın bu bir birim, burası üç birim buradan oluşuyor. Bu bir birim, burası üç birim. Evet. E, o halde şu iki kenar uzunluğumuz birbirine eşit. Bu da ikizkenar üçgendir. Burada var mı öyle bir durum bakalım. E, bir, dört. Buraya baktığımızda iki, dört. Buraya baktığımızda ikiye ikinin karşısına yer alıyor. E, bu çeşit kenar bir üçgendir. E, kaç tane ikizkenar üçgenimiz var? E, iki tane. E, o halde bu iki üçgenin e, açıortay, kenarortay ve yükseklikleri aynı doğrudur. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.